Bayanlar baylar sevgili dostlar, Game of YouTube kanalına ve yepyeni bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yapacağımız şey şans otomatında bütün fişlerimi harcayacağım. Yani ne kadar fişim varsa hepsini gömeceğim o şans otomatına. O silahı, o bay ceviz paketini almaya çalışacağım. O ceviz paketini almak istiyorum. Neydi la bunun adı?
Ceviz kıran.
Bay Ceviz Kıran paketini almak istiyorum. Ceviz Bey'i alacağım. Onu da kendi hesabıma katmış olacağım Ceviz Bey'i. Arkadaşlar Ceviz Bey'i almadan önce ve Ceviz Bey'in silahını almadan önce kesinlikle videomu beğenmeyi, lütfen şöyle bir videomu beğenmeyi, bir şey kaybetmezsiniz beğenirseniz bir beğenmeyi, kanalıma da şöyle içten içten bir abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşlar hemen küçük bir duyuru yapayım. Kanalımda Alok ödüllü Alok, her hafta bir kişi Alok atıyorum kanalımda. Buna da katılmak için geçen attığım videolardan birini izleyebilirsiniz. Takipçime Alok attığım videolarından birini izleyin abi. Alok oradaki şartları yapın. Her hafta Alok atıyorum. Eğer Alok'unuz varsa da elmas olur. Mesela 600 elmas olur. Alok ne kadarsa artık 600 elmas olur. O kadar atacağız. Şimdi şans otomatına bir giriş yapalım. İşte bu ceviz şeyi var. Ceviz kıran mı? Ceviz kırıcıyı alacağız bunu. Cevizleri kafalarını kıracağız cevizlerin ama ondan önce Bay Ceviz Kıran'ın şunu da buna kadar ceviz. Bak abi çok güzel paket değil mi ya Bay Ceviz Kıran? İnşallah çıkartabiliriz. Allah'ım sen bana yardım et ya Rabbim diyerekten bir onlu bastım. Ne geliyor? Uy, bir altın mı geldi orada? Bir altın gördüm sanki. Sihirli şey fiş verdi ya. Tamam. 5 tane basalım. Hadi abi. Boş geldi, çöp. Bir tane daha bastık. Hadi abi. Uy, altın geldi. Abi niye fiş veriyorsun? Sihirli küp şeyi veriyor, parçası veriyorsun. Alt beyaz geldi. Bir tane daha bastık. Yine beyaz verdi. İki tane verdi bu sefer. Onlu basalım bir tane daha. Hadi abi. O altın geldi yine. Bu sefer geldin kesin. Uy, geldi. Vallahi geldi lan, geldi lan, geldi lan. Allah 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 geldi lan. Vallahi geldi, aldım. Allah'a şükür aldım. Vallahi aldım, billahi aldım. Aldım. Hızlı kuşan. Aldım. Bir tane daha bastım. Yine beyaz geldi.
Abi 27 tane oldu. Şunu da almak için. Bundan acaba şunlardan veriyor muymuş? Veriyor. Tamam. Bir onlu da bu sihir silah şeyine bastık. Allah'ım. Boş geldi. Boş geldi. Şu bari şu küçük şeylerden verin. Uy, aldım herhalde. Aldım. Aldım mı? 40 tane olmadı mı lan o? 48 tane oldu. Şimdi tekli tekli basacağım. Bastım. Hadi. Beyaz geldi. Çöp. Geç. Bir tane daha bastık. Küçük adamlardan verme ya. Direkt sen silah ver ya. Olmadı. Bir tane daha bastım. Küçük adamlardan verme. Direkt silah ver. Şu küçük adamlarla alabilecek miyiz acaba ya? Direkt silah versene ya. Direkt ceviz kıranı ver. 15 dakika oldun. Lan. Hadi be. Küçük adamlarla ne alabiliyoruz acaba? Küçük adamlarla ne alabiliyoruz arkadaşlar? Bak. Şu abi paket şu. Aldık. Allah'a şükür aldık. Bayağı da güzel oldu. Bu arada şu bir tane daha silah fiş alabiliyorum. Bunu bir alalım. Sonra şu küçük adamlarla ne alınıyormuş ona da bakalım. Gel abi buraya. Şunu bir alalım. Küçük adamlar neredesiniz lan? Küçük adamlar. Şurada bu küçük adam. Değiştirin, niye basamıyorum lan? Nasıl yapacağım bunu? He, ceviz kırandan abi. Bak bu paket var. Bunu alamıyorum. Hiçbir şey alamıyorum. Buna alabiliyor muyum? Dur bunlara vereyim mi sence?
Hiçbir şey verme bence. Mistik'ten gene alırsın. 80 yaparsın jetonu. Mistik'ten aldığında MP5'i alırsın.
Öyle mi diyorsun?
Hı.
Tamam arkadaşlar, o zaman böyle mistik mağazaya harcadığım zaman, elmas harcadığım zaman mistik mağazaya, o zaman fiş alırız ve devam ederiz.
Mistik var.
Yani bunun ikinci videosunu çekeriz. Şimdi bu videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz hala abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Lütfen bir şey kaybetmezsiniz like atıp abone olarak. Şimdiden teşekkürler. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay. Seviliyorsunuz.